Evet arkadaşlar merhaba. on yedi Ağustos iki bin yirmi bir İngiltere Birleşik Krallık'tayız. Hamilton Park'tayız bu sefer. Ee, Hamilton Park'ta yedi koşulu bir program var arkadaşlar. Ee, gündüz programında. Ee, hemen yedili plase ve e, altılı ganyan e, tahminlerimizle e, güne başlayalım. Bu e, Hamilton Park'taki çim koşularla birinci koşu on beş on beşte şartlı iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre. Koşuların tamamı çimde arkadaşlar Hamilton Park'ta. Evet, burada normal şartlar altında dört numaralı Rosie's Return arkadaşlar bankoda atılabilir ama yanında beşi yazarsanız daha iyi olur. dört beş buraya geçmek. Ryan's Party, Tom Eves'le ve dört numaralı Rosie's Return P J McDonald's'la yedili plasenin ilk ayağı için gayet uygun. Burada sterlin olarak değiştirmişler bugün. Dün euroydu. beş bin dört yüz sterlini kim alacak acaba diyoruz ve yedili plaseyi dört ve beş şeklinde geçiyoruz. Evet, altılı ganyan saat on beş kırk beşte başlayacak. Handikap üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre e, çim pistte çıkacaklar. Toplam on iki tane safkan var arkadaşlar burada. Altılı ganyanın başlangıç ayağı bu. E, evet, e, bu on iki safkan içerisinde biz beş tane safkana yer verdik. İlk atımız sekiz numaralı Dream Together diyoruz. Tom Eves'le. İkinci atımız üç numaralı Pearl of Qatar, Tony Hamilton'la. altı numaralı Whittle Le Woods. Whittle Le Woods, Connor Beasley ile. bir numaralı Capono, P J McDonald's arkadaşlar. Ve son olarak da dört numaralı Call Me Ginger, Paul Mulrennan'la. Bunu zaten geçen hafta izledik. Üçüncülük yaptı Call Me Ginger. Fena değil. Son sprinti bayağı iyiydi. Mutlaka yazalım bunu. sekiz, üç, altı, bir, dört arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İngiltere'nin bir hipodrom bir hipodrom uymuyor ve yokuşlar görüyorsunuz hatta. E, İngiltere'yi öyle çok matah bir ülke de zannetmeyin arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim size. E, çok fazla e, zengin gibi gözüken aslında e, gerçekten şu verdiği ikramiyelerle nasıl bir yoksun durumda olduğunu e, görebiliyorsunuz. sekiz, üç, altı, bir, dört diyoruz biz burada ilk ayakta. Evet. Üçüncü koşudayız. on altı on beşte handikap üç yukarı İngilizler bin metre çim piste çıkıyorlar. Ee, burada on tane safkan start oluyor ve dört tane safkana burada yer veriyoruz. altı numaralı Sound of Iona. İlk atımız burada Paul Mulrennan'la. yedi numaralı Koana Daniel Tudhope'la. dokuz numaralı Iris Dancer Tony Hamilton'la.
Ve e, sekiz numaralı burada She's a Dabber Tom Eaves arkadaşlar. Bu için yeterli olacaktır. Burayı altı, yedi, dokuz, sekiz yani altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde şöyle direkt olarak e, geçiyoruz. Evet, e, burada tabii David Allen'ın bindiği Where is Magic var. Dileyenler onu da yazabilirler. Ee, onun da geliri var mı? Var arkadaşlar diyebiliriz. Dikkat diyoruz oraya da. Dördüncü koşudayız şimdi. on altı ellide şartlı üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre böyle uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Ee, arkadaşlar şimdi burada iki tane safkandan biz e, ayırt edemedik. Yani tabii sizler için de ikili doğmuş oluyor burada otomatikman. Ee, çok bariz bir ikili ama biraz rahatsız olduk. Bu kadar bariz bir ikili olmaz yani. beş numaralı Line of Descent P J McDonald's'la ilk atımız ve e, sekiz numaralı Fantasizing Paul Mulrenan'la da ikinci atımız. Şimdi bunlar öyle ortada çıkmış safkanlar ki şimdi tabii Keep the Faith var dört numara. Dileyenler onu da yazabilir. Heart Me, Hear Me Out, e, Bill Garrett ile e, bunu da düşünebilirsiniz tabii ki. Ama biz burayı beş ve sekiz geçiyoruz. Geniş yazmak isteyenler e, burada mutlak düzeyde dörtlü ve biri de ilave edebilirler. Normalde biz beş sekiz geçiyoruz burayı. Evet, beşinci koşudayız şimdi. on yedi yirmi beşte akşamüstü handikap üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz, bin sekiz yüz kırk metre çime çıkacaklar. dört tane safkan burada, on iki atın dördünü yazacağız. on numaralı Rich Dream P J McDonald'la ilk atımız. Bu Make Believe yavrusu. üç defa koşmuş ama üç koşuda yetmiş dokuz handikap puanı almış arkadaşlar. Dikkat. altı numaralı Where is Jeff arkadaşlar. Bunu vermiştik daha evvel. İkinci oldu bu safkan. Çok iyi koştu. Bakalım burada ne yapacak. Ee, tam yirmi üç günlük bir arası var. Dikkat diyoruz. yedi numaralı Legendary Day Daniel Tudhope'la üçüncü atımız ve dört numaralı Amoy M S Mont Tony Hamilton'la arkadaşlar. M S Mont burada. E, aynı zamanda biz burada Hauser Black'i de vermiştik daha evvelden. Dileyenler onu da yazabilir. beş numarayı da. on, altı, yedi, dört ve Hauser Black'i de eklerseniz beş de diyebiliriz arkadaşlar. Burayı bu şekilde geçmek istiyoruz. Evet, altıncı koşudayız şimdi. Tabela ayağındayız. Ee, burada Hamilton'da, İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta, United Kingdom, e, her ne derseniz deyin. E, gördüğünüz gibi iki bin üç yüz yirmi iki sterlin e, bir ikramiye var. Yani yaklaşık otuz bin T L falan mı ediyor e, British Pound'u? Baktığınız zaman yani Elazığ'dan da e, Şanlıurfa'dan da daha az veriyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu bir krallık burası. British Kingdom diyoruz. Yani United Kingdom, İngiltere, Birleşik Krallık falan diyoruz. Dünyanın en zengin e, yedi kıtada e, yerleri olan bir e, krallık değil mi? Ve çok e, zenginler. Ama halkını işte böyle e, süründürüyorlar. Felsefe bu yani.
Ee, bakalım artık hayırlısı, bu dünya düzenini değiştirmeye çalışanlar da var, yok değil. Ne olacak bilemiyoruz. altıncı koşuda üç tane atı yer veriyoruz. Onu biliyoruz sadece. beş numaralı Family Guard Daniel Tudop'la. üç numaralı Amori Tom Eves'le ve iki numaralı Edgar Allan Poe arkadaşlar Bill Garrett ile. Burada bu Bill Garrett biliyorsunuz apprenti olduğu için eksi üç kilo ile katılıyor. altmış dört buçuk değil yani altmış bir buçuk şeklinde. Evet, e, burada beş üç iki e, bizim seçimimiz. E, dileyenler tabii ki ilave edebilirler. Burada Cheese and Wine'ı da vermiştik daha evvelden zannedersem. dokuz numarayı. E, Family Guard'dan iyi bir koşu bekliyoruz bugün beş numaralı arkadaşlar. Evet, e, beş üç iki dedik buraya. Son ayaktayız artık. Altılı Ganyan'ın son ayağı yedinci koşudayız. Handikap üç ve yukarı İngiliz'e bin altı yüz yetmiş çim başlığımız var arkadaşlar. Arkadaşlar burada günün bankosu var. Ee, burada son ayakta e, takip ettiğimiz bir safkan var. O da e, burada gördüğünüz gibi aprantiler mevcut. E, hatta e, iki tane erkek var zannedersem. Diğer hepsi bayan. E, What's the Wi-Fi code? iki numara. Burada bankomuz arkadaşlar. Bu atın geçeceğini düşünmüyoruz. Diğer safkanlar e, da var. E, güzel koşabilirler. Onu bilemiyorum. İlk kez gördüğüm safkanlar da bile var burada. Ama e, dediğim gibi burada biz iki numaralı What's the Wi-Fi code? Wi-Fi kodu kaç? Ne? Yani what's the ne? Wi-Fi kodu ne? Kim bunu bilirse iki bin üç yüz yirmi iki sterlin alıyor. Evet arkadaşlar, Hamilton'la ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. w w w nokta maxsport tahmin nokta com'dan da buradaki e, şablonlarımıza biliyorsunuz e, rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu şekilde e, web sitemizde Eylül başında zaten girecektir e, yayına. Ona göre de değerlendirmenizi yaparsınız rahatlıkla diyoruz. Ve e, Hamilton Park'la ilgili görüşlerimize e, yavaş yavaş noktayı koyuyoruz. İnşallah tüm e, katılımda bulunan e, arkadaşlarımız, üyelerimiz e, iyi bir e, sonuç elde ederler. Zor bir gün gözüken o. E, iyi bir şablon yapıp kazanmak nasip olsun diyelim. Herkese bol şans diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.